Evet.
Bütün zorluklarıyla mücadele edip Türkiye'de bu işi layıkıyla bir yerlere getirmenin mücadelesini vermeye de devam ediyoruz. Bizim mottomuz dikimden hasata, hasattan sofraya aronya oldu. Yani bahçeden sofraya direkt aronyayı tüketiciye ulaştırmanın e, peşindeyiz. Tabii hiçbir şekilde kolay olmadı. Yaklaşık on küsur yıl öncesinde Aronya'yla tanıştığımızda Aronya'nın faydalarıyla bizi zaten cezbetmesi bizi Aronya'ya yöneltmişti. Çok ciddi anlamda bahçe kurulumları yapıyoruz. Aronya bahçe kurulumlarında da özellikle tercih ettiğimiz fidanlarla e, yola çıkıyoruz. Bu fidanlarımızın özellikleri de öncelikli olarak organik sertifikalı olması, Avrupa Birliği fidan pasaportuna sahip olmasıyla beraber de uluslararası lisanslı olması. Anaç fidanlar kullanıyoruz. Kullandığımız e, fidanlarla beraber kurduğumuz bahçelerden de meyve alımı yaparak da işlenmiş ürün haline getiriyoruz.
Şimdi şöyle yapalım Aylin Hanım. Oralara geleceğim. Onları konuşacağız ama önce biz bir Aronya'yı tanıyalım. Çünkü son dönemde çok sık duymaya başladık. Yani e, hasadı başladı, hasadı yapılıyor Aronya, işte e, Aronya üreticisi olan girişimciler var. E, birçok kentimizde artık Aronya üretiliyor. Nedir bu Aronya? Nereden geldi? Nereden çıktı karşımıza? Nasıl bir ürün? Hangi koşullarda yetişiyor? Sizden dinleyelim.
Aronya meyvesi dünyada ilk onda, hatta ilk beş bile diyebiliriz sayılabilecek özellikte antioksidan en yüksek süper meyve. Antioksidan yüksek süper meyve dediğimiz zaman da bunun zaten otomatik olarak da sağlığımıza faydaları arkasından da geliyor. Ama tabii ki en iyi şekilde bir meyvenin yetiştirilmesi şartıyla. Yetiştirilmeyen bir meyveden maalesef ki işlenmiş ürünü en kaliteli, tüketici en iyi şekilde hak ettiği oranda antioksidan alacağım şekilde vermemiz mümkün olmuyor.
Doğru.
Haliyle e, burada çok kritik konular var. Yani ürünün e, meyve ham madde olarak yetiştirildiği bahçelerde çok ciddi anlamda yetiştiricilikte dikkat edilmesi gereken hususlar var.
Nedir onlar Aylin Hanım?
Fakat şu anda gördüğümüz kadarıyla Türkiye'de, evet, biz başladığımızda aronya dediğimizde hiç kimse bilmiyordu. Yıllar öncesinde biliyorsunuz sizlerle uzun zamandan beri de bu işin içerisindeyiz.
Evet, uzun bir zamandır sizinle.
Hiç kimse bilmiyordu. Şimdi aronya dediğimiz zaman artık e, marketlerde, kurumsal firmalarda, internette satışları var.
Doğru.
E, taze meyvesi ve işlenmiş ürünlerle ilgili olarak. Ama ve lakin e, buradaki kritik konu iyi meyvenin yetiştirilmesi. Bu da bahçenin kurulumundan başlıyor.
Evet. En önemli adım sanıyorum değil mi burası?
Bahçenin en önemli adım bahçenin kurulması.
Evet.
Bir kere bahçe kurulurken asıl sadece aronya için değil, dünyanın her yerinde olmazsa olmaz bir kaide vardır: toprak analizi.
Doğru.
Bu, bu toprakta her şey yetişir. Yandaki e, komşu onu yetiştiriyor, böyle de bu da yetişir. Mantığı korkunç yanlış bir yaklaşım oluyor. Çünkü sonrasında geri dönüşe olmayan sıkıntılarla, problemlerle karşı karşıya kaldığımızda da o mağduriyet sadece çiftçiye değil, tarım sektöründe aslında tüketiciye kadar ulaşıyor.
Doğru.
Bahçede kurduğumuz zaman toprak analizi iyi şartlarda olan aronya meyvesini yetiştireceği topraklarda en iyi meyveyi alabileceğimiz bir e, en önemli kriteri atlamış oluyoruz. Yani aşmış oluyoruz.
Doğru.
Bundan sonrasında da besin ve su protokolü, e, tabii ki fidanların hangi şekilde dikileceği, sonrasındaki bakımdaki besin ve su protokolünün da tam teşekküllü olarak uygulanmasıyla da aslında aronyanın en iyi şekilde tüketiciye ulaşmasındaki bütün şartları yerine getirmiş oluyoruz.
Evet.
Ama Türkiye profiline baktığımızda e, çok fazla küçük ölçekli bahçelerimiz var. Ve bu bahçelerde de e, bu besin ve su protokolleri tam manasıyla maalesef uygulanamıyor. Herkes kendisini daha doğru bilinçli yerlerden bilgi almaktan ziyade kendi aralarında işte WhatsApp gruplarında, sosyal medyada ben şunu uyguluyorum, sen de uygula. İşte bu daha iyi olur, yapabilirsin. Ama sonuçlar geldiğinde özellikle meyve alım ve satış noktasında meyve red cevabı alıyor.
Doğru.
Yani biz bunu yıllardan beri bu kadar üstüne basa basa algılı oluşturmaya çalışıyoruz ama hala bunlarla karşı karşıyayız. Ya daha acısı, daha acısı benim yani bu yıllar içerisinde yaşadığım tecrübelerden bir tanesi Aronya diye iki defa güven meyvesi bize numune olarak gönderildi.
Eyvah.
Ve bunu alan arkadaş ısrarla söylediğimiz haldeki kişiye bana verilen cevap daha acıydı. Ama Aylin Hanım, biz bunun fidesini Aronya diye aldık.
Bilmiyor değil mi?
Bilmiyor.
Bilmiyor.
Ve e, tabii ki mağduriyet yaratılıyor.
Mağduriyet yaratılıyor böylece. Çok yazık.
Ve sonrasında çeşitler konusunda işte çeşit nedir diye sorduğumuzda aronya deniyor. Çeşidin ne olduğu bilinmiyor.
Evet.
E, her çeşit bahçede kullanılıyor karışık bir şekilde. E bu da şimdi satın alma tarafına baktığınız zaman işlenmiş üründe ciddi bir problem.
Tabii ki.
Yani şöyle düşünün, bir elma bahçesi. Kırmızı elma, sarı elma, işte Granny Smith hepsi aynı bahçede yetişmiyor. Belli e, ölçeklerde ya yan yana alanlar oluşturuluyor ve biliniyor.
Alanlar oluşturuyorsunuz. Evet, o şekilde üretiyorsunuz.
Ama aronyanın şöyle de bir e, şanssızlığı var. Meyve ayırt, ayırt etme, çeşit ayırt etme şansınız yok alırken. Ya ancak çok uzmanlar, bizler bunu ayırt edebiliyoruz. Bir de Kalicenka cinsi var. O çok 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 daha büyük bir e, sorun halinde. Çünkü Kalicenka cinsi Aronya'da işlenmiş üründe kullanılmaz. Dünyada bu şekildedir bu.
Evet.
Sadece peyzaj mimaride inşaat firmaları e, ve peyzaj mimaride villa, lüks aynen aynı o anlamda kullanır.
Güzel bir görsel oluştursun diye. Evet.
Çünkü gerçekten Aronya'nın görsel şöleni de güzeldir.
Çok, çok, çok fazla.
Yani o yaprak dönüşümleri, yap, o harika.
Evet. Ekrana da geliyor bu arada zaten. Ee, Ekim'den. Evet.
Yaprak dönüşümleri, meyvenin e, oluşumuna kadar olan süreçteki çiçeklenmesi, çiçekten meyveye dönüşümdeki o yeşilin daha sonrasında bordonun türlerine ve siyaha yaklaşması süreci de gerçekten görsel bir şölen yaratır.
Kesinlikle.
İzlemek harikadır onu da. Sonrasında meyvesini yemek çok daha harikulade <laughs> zaten hale geliyor.
Meyvesi daha da lezzetli. E, tazesi ayrı güzel, e, kurusu daha da güzel. O.
Kesinlikle.
Evet.
Ve e, sofra meyvesi olmamasından kaynaklı da bir takım yanlış algılar var aronya ile ilgili. Neden diyeceksiniz?
Neden?
Yaban mersine çok fazla benzetiliyor.
Evet.
Ve e, tüketici aronya meyvesini tabii ki görsel olarak algıda o görüntü yaban mersinini e, gösterdiği için Tüketici direkt yaban mersini olarak paketi satın alıyor.
Evet.
Eve geldiğinde yaban mersini olmadığını ve tadının çok kötü ya, ya bozuk bir yaban mersini olduğunu düşünüyor. Çünkü aronyanın ekşi ve buruk tadı yaban mersinin tadıyla da zıt.
Doğru.
Ama sağlık tarafından baktığınızda da yaban mersini üç buçuk dört kat daha fazla antioksidan ve sağlık faydası olan bir meyve.
Kat.
Ve ne oluyor? Bu sefer e, satın aldığı yere gidip şikayet edebiliyor.
Doğru.
Bu sefer kurumsal firmada zorda kalıyor ama üzerindeki aronya yazısını okumaktan ziyade biraz etiket okumakta biz kusurluyuz.
O biraz bir alışkanlığımız yok yani. Doğru.
Kusurluyuz.
Doğru.
O bakımdan da çok daha dikkat edilmesi, hassas e, dengelere sahip olmamız gerekiyor.
Evet. Şimdi Aylin Hanım, fidanları aldım, aronya fidanlarını, alanı oluşturdum. Bunları toprakla buluşturacağım. Ee, burada neye dikkat etmem lazım? Yani dikim aralığı ne kadar olmalı? E, bir de o fidanları aldıktan sonra hemen ben ürün alabileceğim mi? Ne kadarlık bir zaman gerekiyor? E şimdi kuraklık gibi bir riskimiz var. E, burada nasıl bir süreç yürüteceğiz? Kuraklığa dayanıklı mı? Ne dersiniz?
Şimdi aronya evet çok fazla su ister.
Evet.
Suya aşıktır, suyu çok sever. Suyu ne kadar çok verirseniz gelişimi o kadar başarılı olur. Susuz ortamlarda aronya yetiştirmek zaten büyük bir hatadır, olmaması gerekir. Öncelikli olarak zaten toprak analizi sonucundan sonra da alanda ne kadar suyumuz var ve ne kadar uzun süre o suya ihtiyacımız olabileceğini tetkik etmemiz gerekiyor. Ve e, dikim aralıkları çok güzel bir soruydu o. Türkiye'de ne yazık ki dikim aralıklarında da hatalar var. Çok daha e, mesela sıra üstlerini bir bir buçuk metre ve sıra aralarını da e, iki buçuk üç metre, bazı yerlerde iki metre olarak dikilen yer, alanlar var.
Nasıl hata onlar? Evet. Evet.
Ama öyle bir şey ki bu. Meyve e, verecek olan fidan, fideden fidan konumuna geldiğinde büyüdükçe yaklaşık iki iki yirmilerde e, oluştuğunda ve meyve üstünde de olduğunda o aralar tamamen kapanıyor.
Evet.
Bırakın zaten makinalı tarımda kullanmayı, insanın dahi geçip de orada hasat, e, elle hasat yapmasını bile kısıtlıyor.
Mümkün değil, değil mi?
Çok çok zorlaştırıyor.
Doğru. Doğru.
Zaten zaman içerisinde küçük üreticilerde bu konuda e, ciddi sıkıntılar baş göstermeye başladı yıllar içerisinde. Ben bunu yıllar öncesinde de söylemiştim böyle sorunlar olacağını. Fakat e, şimdi herkes zaten diyor Aylin Hanım siz demiştiniz.
Evet.
Ben o zaman da uyarmıştım bakın. Çünkü biz bu işi öğrendiğimiz noktalar kırk küsur seneyi geçmiş tecrübelerden biz e, elde ettiğimiz bilgilerle yola çıktık. Deneyimlemekle ilgili olarak bir zaman harcamadık aslında. Bu bilgilerle yola çıktık ve o bilgiyi aktardık. Ve şu anda hem Türkiye'de, Amerika'da ve Avrupa'da bu konuda gerçekten çok ciddi bir konumda bir e, rol model oluşturmuş vaziyetteyiz.
Yeriniz mi? Doğru.
Hem marka bilinirliğimiz olarak hem ben de şahsi olarak da inovasyon konferanslarında bizzat yer alarak, bakın Amerika'da ve Polonya'da özellikle kendi yaptığımız iş süreçlerimizi anlatıyoruz. Ve son üç yıldan beri de Türkiye'de uyguladığımız iş süreçleri bir uygulama olarak Avrupa'da ve Amerika'da takip ediliyor ve uygulanmaya başlandı. Neydi bizim iş süreçlerimiz? İşte bu mağduriyetlerin olmaması için Toprak analizi, dikimlerin en profesyonel şekilde yapılması. Nedir bu? Normali yetmiş beş maksimum sıra üstü arası ve dört metre sıra arasıdır. En fazla inebileceğiniz üç seksendir. Çok daha fazla inemezsiniz. Çünkü yıllar içerisinde dediğim gibi olanlar zaten kapanıyor.
Tabii kapanacak büyüdükçe.
Ve biz anahtar teslim projelerle yola çıkıyoruz. Direkt tek fidan satmaktan ziyade anahtar teslim projelerde o mağduriyetlerin olmaması ve takiple. Ama tabii ki yaptığımız bahçelerde de e, yatırımcının kendi tercihiyle kendisi de yola devam etmek isteyebilir. O zaman ne yapıyoruz? Bir alım garantimiz var bizim. Eğer orada tabii ürün alım garantimiz var.
Ürün alım garantisi değil mi? Evet.
Eğer e, orada sekmelerde eksiklikler varsa ürün alım garantimizi maalesef ortadan kaldırmak zorunda kalıyoruz.
Şimdi e, bahçeyi kurduk. İşte artık hasat zamanı geldi. E, aronyayı topladık. Biraz o kısmı da konuşalım. Yani bildiğimiz böyle yöntemlerle mi topluyoruz aronyayı? E, her gün has mesela nedir? Çilekte her gün girer hasat yapar değil mi üretici? Aronya'da da böyle bir süreç var mı? Topladıktan sonra ne kadar zamanda onu tüketmek ya da kurutmak mı gerekiyor? Ne yapıyoruz o süreçlerde?
Hasat zamanı çok keyifli bir zamandır.
Evet, tahmin edebiliyorum.
Çok heyecanlıdır. O e, döneme kadar süreç de çok heyecanlıdır ve telaşlıdır. Çünkü iklimsel özelliklerde özellikle işte kuraklık, sıcak vesaire çok böyle bizi e, düşündürür. Fakat biz orada şöyle çözümler üretiyoruz kendi içimizde. Bahsetmiş olduğum su protokolünde haftanın belli dönemlerinde toprağın nemini ve sıcaklığını ölçümlüyoruz. Aynı zamanda toprağın suyu ne kadar tutup tutmadığı ile ilgili e, çalışmalara devam ediyoruz.
Evet.
Ve suyu buna göre belli oranlarda sadece ve sadece fidanı sulayarak sulama işlemini yapıyoruz. Yani oradaki e, toprak sulaması değildir önemli olan, bitkiyi sulamanız gerekir.
Doğru.
Ve hasat döneminin geldiğini Brix değerlerine de bakarak e, belirliyoruz.
Belirleniyor.
Fakat şimdi o Brix değeri de e, sadece tek birkaç tane fidandan alınacak olan meyve ile belirlenmez. Burada da mesela Türkiye'de yapılan hatalar var. Tüm bahçenin belli yerlerinden alınması gerekir. Ve belli tabii ki belli yerlerinden alınarak ortak bir Brix değeri neticesinde hasatın gelip gelmediğini kararlaştırırız.
Bu da önemli bir detay. Evet.
Sonrasında ilk üç yıl normal şartlarda el ile hasat yapılır. Sonrasında da makinalı tarımda makineyle hasat dönemine geçilir. Bizim Türkiye distribütörünün yaptığımız firmamızın makinalarıyla zaten şu anda Türkiye'de kullanmaya da başlanıldı. Makineli hasatla direkt meyve sapsız olarak toplanır ve direkt işlenmek üzere fabrikaya gönderilir.
Harika.
Ama e, ilk üç yıl saplı toplanır meyve.
Evet.
Sapla toplanan meyveler daha çok küçük e, ölçekli bahçelerde yapılır. Ve ben burada şunu da duyurusunu yapmak istiyorum. Küçük ölçekli olan bahçelerdeki arkadaşlarımız, çiftçilerimiz muhakkak ama muhakkak kendi bölgelerinde ki e, tüketiciye en iyi şekilde ulaşıp aronyayı satmaya çalışsınlar. Perakende olarak hem kazançları daha fazla olacaktır, hem de oradaki bölgedeki insanların da en iyi tüketici e, olarak en iyi meyveyi kullanmasına da sağlık, e, sağlıklı olarak sağlayacaklar.
Meyve. Ulaş sağlayacak. Şunu sorayım o zaman e, kazanç demişken. Aronya kazandırıyor mu üreticiye?
Şimdi e, çok ciddi böyle altın değerinde kazançlar var gibi bazı şeyler söyleniyor.
Evet.
Büyük ölçekli bahçelerdeki kazanç tabii küçük ölçekli bahçelere göre daha iyidir, daha fazladır.
Daha fazla oldu. Her üründe bu aslında geçerli.
O yüzden de küçük ölçekli bahçelerdeki satışın perakende olarak e, devam etmesini öneriyoruz.
Doğru.
Ama e, evet, iyi bir kazancı yok değil, kazancı var. İyi bir ham madde olarak meyveyi ürettiğiniz zaman iyi para kazanırsınız.
Doğru.
Fakat buradaki uygulamalarda da sizin de maliyetlerinizi iyi düşünmeniz lazım. Çünkü eleman fiyatları çok korkunç derecede yukarıya çıkmış vaziyette. Bir de e, toptan fiyatlar Türkiye'de almış başını gidiyor. Aronya konusunda üç rakamlı e, fiyatlar, e, rakamlar telaffuz ediliyor.
Evet.
Ama bir tarafta da bir dünya gerçeği var. Dünya gerçeğinde de bu rakamlarla baş etmek çok zor. Şu anda Türkiye'deki toptan rakam fiyatları dünyadaki ilk sıradayız.
Oo. O kadar ki değer.
Yani gelir dengesiyle asgari maaşa gelir dengesiyle kıyasladığımız zaman da bunu rahatlıkla görebiliyoruz ki Avrupa'daki rakamların çok çok üstündeyiz.
Evet.
Şimdi bu bize ne gibi sorunlar yaratacak? İhracata yönelik fiyat politikasında savaşamayacağız.
Evet.
Sadece iç piyasada aronyayı bu sefer satmak yeterli olmayacak.
Doğru.
Çünkü yatırım yapan kişiler muhakkak, biz de mesela ihracat yapıyoruz, o dengeyi korumaya çalışıyoruz. Mesela bizim e, alım rakamlarımız dünya piyasasına bağlıdır. Biz Türkiye'deki piyasadaki rakamların e, doğru olmadığını her zaman vurguluyoruz. Şimdi bana mesela bunu söylediğim için çok kızacak olanlar vardı ama hayatın gerçekleri tabii ki,
Öyle, öyle. Birçok üründe bu yapılıyor ama sadece Aronya'da değil ki dünyada e, kur neyse ya da işte fiyat nasılsa emtia fiyatları ona göre bir rakam belirleniyor.
tabii ki, tabii ki. Ve sonrasında e, hasat edildikten sonra işte perake, küçük ölçekliler perakendeye, büyük ölçekli olanlar da toptan ve işlenmiş ürüne yönelmelidir. Ve ürün kalitesinde işlenmiş üründe birebir devam ettirilmelidir. Sürdürülebilirlik mottosu çok önemli. Bakın biz bu konuda uzun yıllardan beri de e, çalışmaları devam ediyoruz. Ve dünyada ilk defa Rainforest Alliance sertifikasını aronya konusunda alan firmayız. Hatta bu sertifikasyonu almamızla beraber Amerikan Tarım Bakanlığı Amerika'daki aronya üreticilerine ciddi bir destek kapısı açtı.
Aa, süper.
Yani bu <clears throat> çok e, önemli bir bilgidir.
Peki bizde bakanlık nezdinde böyle bir destek var mı? Ya da Aronya'ya öz, böyle bir yönlendirme var mı Aylin Hanım?
Tarım Bakanlığı Aronya'yı zaten çok ciddi anlamda e, üretilmesi konusunda destek destekliyor. Birçok yerde hibe olarak fideler verildi. Fakat e, sonrasındaki takip edilmesinde tabii ki çiftçilerle beraber koordinasyon çok daha sağlıklı yürütülmesi gerekiyor.
Doğru.
Ama şu anda Tarım Bakanlığı halihazırda Aronya'yı gerçekten onlar da çok e, desteklediği bir platform var.
Kesinlikle.
Ama daha çok desteklenmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Çünkü tüketiciye ulaşacak daha iyi aronya meyvesi e, ölçü olarak Türkiye'de yok.
Peki e, Aronya'yı dünyada en iyi yapan kim?
<clears throat> İnşallah bir inşallah Türkiye biz o.
Biziz diyormuş Aylin. <laughs>
Çünkü benim bu işe girdiğim zamanki hayalim e, Amerika, Polonya arkasından da Türkiye gelmelidir yani düşüncesiyle girmiştim ben bu işe. İnşallah biz de e, o sıralamada yer alacağız. Ama şöyle bir şey yaptık biz kendi içimizde. Tabii ki yurt dışındaki bağlantılarımız ve e, çok fazla konferanslarda ve benim de konuşmacı olarak davet edilmemden kaynaklı da Amerika'da hazırlanmış olan bir pazar araştırmasında Türk bayrağını yerleştirdik.
Harika. Harika.
Artık e, ilk on listede Türkiye'de aronya yetiştiriciliği, aronya e, üreticileri olarak ve işlenmiş ürün üretimi olarak listede Türk bayrağı var.
Çok güzel.
Ayrıca da e, kurumsal anlamda da marka değeri olarak da biz marka olarak da Doktor Aronya firması olarak orada e, işlenmiş ürünlerimizle dünya pazarında varlığımızı hissettiriyoruz.
Ne kadar güzel. Ee, şimdi tabii yavaş yavaş artık süremizin de sonuna geliyoruz ama şu işlenmiş ürünlerle ilgili. Şimdi bir kilo aronya yirmi beş kilo limona denk geliyor. Böylesine C vitamini yoğun, e, antioksidan özelliği var ki zaten pandemi sonrası bu özellikle işte kırmızı meyveler ya da koyu meyveler, siyah meyveler çok daha böyle önemli bir hale geldi.
Doğru.
E, sirkesi var bildiğim kadarıyla. E, meyve suyu var değil mi?
Doğru.
Çikolatası var. E, ne bileyim pekmeze yakın. Yani o kadar çok çeşit var ki e, sizden dinleyelim. Birçok ürün yapılabiliyor anladığım kadarıyla Aronya'dan.
Evet, kesinlikle e, yapılı, çünkü yapılması da gerekiyor.
Evet.
Çünkü aronyanın doğasına aykırı normal şartlardaki bir taze meyve tüketimi olarak kullanılması.
Evet.
İşlenmiş ürün olarak tüketilmesi gerekiyor ve e, belli bir oranda ve tok karnına tüketilmesi gereken bir meyve. Herhangi bir her ürün için geçerli bu açıkçası. Çünkü eğer çok fazla tüketim olduğu zaman e, sağlığa faydasından ziyade zararı yok deme, demeyelim ama vücut zaten kendisi onu e, vücuttan atar pozisyona geliyor. Tan, yüksek tansiyon hastalarının kullanımında gayet rahat ama düşük tansiyon hastaların kullanımında tatlı bir baygınlık yapıyor, bir iç geçiyor.
Evet.
Öyle de bir durumu var. Ee, aronya sirkesi, aronya suyu, hatta bizim şu anda elmalı bir aronya suyu ürünümüz var, yeni çıktı o da.
Evet.
Ve bu ürün en yenilikçi bebek ve çocuk içeceği ikincilik ödülünü aldı.
Seçildi değil mi? Evet, doğru.
Güzel bir yaklaşımdı. Mesela e, başka eşleştirmeleriyle de aronya katma değer sağlamak gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve dünyadaki platformda baktığımız zaman çok fazla çeşitli ürün var ve tüketiciler kendilerini en rahatlıkla tüketebilecekleri e, formu alarak hayatlarında aronyaya yer vermeliler. Şu anda Türkiye'de de sağlıkçılar, sağlık uzmanları, fitoterapistler, fonksiyon gıdacılar aronyaya gerçekten e, sahip çıkmış durumdalar.
Çok güzel.
İnanılmaz güzel e, bilgilendirmeler var. Bir de bu taraftan baktığımızda biz de çok ciddi destek veriyoruz.
Evet.
Sağlıkçılarla bir araya geliyoruz, doktorlarla, uzmanlarla.
Üniversitelere gidiyorsunuz değil mi?
Evet, bu sene bu sene öyle bir e, çalışmaya başladık ve geri dönüşleri çok güzel oldu.
Seminerler, paneller. Harika.
İstedik ki sahaya girmeden e, uzmanlar kariyerlerine başlamadan önce Aronya ile tanışsınlar ve Aronya'yı tanıtıyoruz, Aronya'yı anlatıyoruz, Aronya'yı tattırıyoruz.
Çok güzel.
Sahaya gittikleri zaman da kariyerlerinde onlar Aronya'yı bilerek yola çıkmış olacaklar diye bir desteğimiz var bu konuda.
Ne kadar güzel Aylin Hanım. Tabii anlatmakla bitmez. O kadar çok ki faydası. Zaten siz de özetlediniz ama süre zarfında da ancak bu kadarını gündemimize alabildik. Ben şöyle içeriğindeki o vitaminleri de sayayım e, izleyicilerimiz için.
Tabii.
E, beta karoten, elyaf, e, C vitamini, B grubu vitaminleri, işte B bir, B iki, B altı, niasin, e, pantotenik asit, folat, tokoferoller, doğru okudum sanıyorum. K vitamini, potasyum, kalsiyum, magnezyum, sodyum, demir, çinko. Hiçbir şey kalmamış eksik olan.
İnanılmaz zengin, inanılmaz zengin.
İnanılmaz yani, küçücük bir meyveden bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Hani dediniz ya e, aronya işte tek başına tüketilmesi aslında doğru değil. En basiti salatanın içerisine atın, ona lezzet katıyor. Ya da ne bileyim böyle bir zeytinyağının içerisine bir iki tane attığınızda zaten o rengi, aroması karıştığı zaman yemeğe doyamıyorsunuz.
Aslında şimdi üzülüyorum bazı şeyleri duyduğumuz zaman.
Neden?
Üzüldüğüm konu şu oluyor. Şimdi bu kadar güzel e, özellikleri olan bir meyvenin hiçbir şekilde bahçede kalmaması gerekiyor.
Doğru. En önemli kısmı da bu.
Yani çiftçilerimiz, bu işi yapan arkadaşlarımız, dostlarımız lütfen biz her zaman açık kapıyız. Ve istiyoruz ki doğru bilgiyle, yani eksik ve yanlış bilgilerle yola çıkmasınlar.
Evet.
Ve bu işi yapmaya karar verdikleri zaman bunu nerede satarım, pazarını düşünsünler. Ve beraberinde de iyi ham madde olarak aronya yetiştireceklerini kanaat getirsinler, kabul etsinler. Çünkü e, <clears throat> tarihsel gelişimine baktığımız zaman her geçen yıl aronyaya talep artıyor.
Evet.
Ve iki bin yirmi beş ile otuz bir arasında Dünya Sağlık Örgütü'nün günlük olarak e, orak değerinde kullanılması gereken bir baz var. Bu bütün e, oklar aronyayı olumlu olarak gösteriyor.
Gösteriyor, değil mi?
Biz de Türkiye olarak bu konudaki e, başarımızı daha yukarıya çıkartarak bu paydan sahip olmalıyız. Bakın biz şu anda Rusya'da bir online satış sitesinde ürünlerimizi satışa sunduk.
Yani pazar yok değil. İyi olan her şeyin pazarı vardır.
İyi olan karşılık buluyor zaten her şekilde.
Aynen. İyi olan karşılık bulur. Rusya pazarında online satışta olması, e, Arap ülkelerinden taleplerin gelmesi. Pazar yok değil, pazar var. İyi çalışıp iyi ürün ürettiğimiz sürece.
Evet, siz iyi üretin, o mutlaka değerini bulacaktır diyelim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Birlikte haftayı noktalayalım Aylin Hanım size.
Çok teşekkür ediyorum. Herkese güzel bir hafta olsun olsun bu arada.
Evet, ben de size teşekkür ediyorum. Böylesine önemli bir, e, ürünü aslında Türk tarımına kazandırmak için, e, çok ciddi mücadele ediyorsunuz, e, ki artık daha çok bilinir hale geldi. Bir de doğrusunu, iyisini, e, üreticiye sunmak için mücadele ediyorsunuz.
Tabii.
E, burası aslında daha kıymetli bence. E, bizler için çok ne kadar emek olduğunu ben yıllardır sizi tanıyan birisi olarak, e, çok iyi biliyorum.
Çok ciddi emekler var.
Anlatmaya kalksam dedim ya zaman yetmeyecek ama ne mutlu bize ki artık Aronya Türkiye'de ve, e, Aylin Kalafatoğlu ve ekibi diyelim, e, Aronya'nın bilinmesi için, tüketilmesi için mücadele ediyor ki artık daha çok biliniyor. İyi ki varsınız diyorum. Emeklerinize sağlık Aylin Hanım.
Sizler de iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için.
Çok teşekkürler. Evet değerli izleyiciler, e, Aronya'yı konuştuk bugün. Çok değerli bir isimle konuştuk. E, kimdi konuğumuz? Aronya üreticisi, Doktor Aronya kurucusu, aynı zamanda agronomist Aylin Kalafatoğlu'nu ağırladık. A'dan Z'ye Aronya'yı bize anlattı. Kendilerinin de mottosu dikimden hasata, hasattan sofraya gelen sağlık diyelim. Noktayı koyalım. Pazartesi görüşmek üzere, hoşçakalın. Agro T V'yi telefonunuza yükleyin, tarıma dair tüm gelişmelerden anlık haberiniz olsun. Agro T V canlı yayınlarının, programlarının ve tarım haber